Saygıdeğer ve kıymetli izleyicilerimiz, yirmi üç Kasım iki bin yirmi dört günü Sivas'ın Divriği ilçesinin Üçpınar köyünden, yani köyüm Üçpınar'dan hepinizi, e, hepinize günaydın, sevgi ve saygıyla selamlıyorum. Evet değerli dostlar, burası benim köyüm, köyüm Üçpınar. Sonbaharın son ayındayız. Evet değerli dostlar, e, bizim köyde olduğu gibi Anadolu'nun tüm köylerinde emekliler e, Ekim, Ekim'in sonları ve Kasım ayının sonlarına doğru e, köylerden ayrılıp gurbete göç ediyorlar. E, ve köylerimizde kaderine böylece gördüğünüz gibi terk ediliyor. Şu an Üçpınar köyünde sekiz on hane kalıyor kışın. Evet değerli dostlar, karşı çevre köyler de var. E, şu an Timisi, e, ortadaki e, Gözecik Eliski köyü, Şii Gödeş var. Anzahar Olukman e, var. Evet değerli dostlar, şu an Anzahar köyü ve Olukman. Yukarıda e, Şii Gödeş, en yukarıda Timisi var ve Eliski. Evet değerli dostlar. Gurbet ele gidiyorum vefasız, geç kalırsam arkam sıra gelen yar. Çıkma yaylalara kurdu kuş olur, bu sene de divri gide eğlen yar. Ah eğlen yar, ben ölürüm eğlen yar, kurban odam eğlen yar. Atını dizgine karsı da durdur, domate e, atını dizgine karsı da durdur, tandır ekmeğini heybene doldur. Şiinin gödeşin yoğurdu boldur, beni dinle git buralarda eğlen yar. Ah eğlen yar, kurban olam eğlen yar, deli gelin eğlen yar. Dereyi inince üstten geçesin, dinlenip timisine bir su içesin. Eliski'de yonca fiyi biçersin, karşıya geç paynikte eğlen yar. Ah eğlen yar, ben ölürüm eğlen yar, kurban olam eğlen yar. Küçük kayanın altında bir hapa vardır, gülüm araba çıkamaz yolları dardır.
Olukman'dan öte anzahar vardır. Beni dinle git bu köylerde eğlen yar. Olukman'dan öte anzahar vardır. Beni dinle git bu köylerde eğlen yar. Ah eğlen yar, kurban olam eğlen yar. Benim yarim eğlen yar. Oluklu'dan bak görünür Türk, onlar bize biz onlarda büyüdük. İsim söylemezdik kardeş derdik, beni dinle git dayım gil de eğlen yar. İsim söylemezdik kardeş derdik, beni dinle git dayım gil de eğlen yar. Ah eğlen yar, ben ölürüm eğlen yar, kurban olam eğlen yar. Anladın mı bu Hasan'ın halını? Yine yitirdi de kızı ile gelini. Yiğitleri yetim koymaz yarini, bu senede üç pinarda eğlen yar. Yiğitleri yetim koymaz yarini, bu senede üç pinarda eğlen yar. Ah eğlen yar, ben ölürüm eğlen yar, kurban olam eğlen yar. Evet sevgili dostlar, bu söylediğim türkünün ilk kıtası ile müziği Sivas Divriği Mursal Köyü'nün yetiştirmiş olduğu ölümsüz büyük halk ozanımız Ali Kızıltuğ'ya ait olup, diğer sözleri ise Divriği Üçpınar Köyü'nden Hasan Hüseyin Günönü'ye aittir. Evet değerli dostlar, hepinizi bu sonbaharın son mevsimi Kasım ayının yirmi üçünden e, kışın e, kış ayının başlamasından dolayı sevgi ve saygıyla selamlıyorum. Evet değerli dostlar, e, üç gün önce köyüme geldim. Yarın da kısmet olursa Ankara'ya hareket edeceğim. Evet, hepinize Yüce Allah sağlık sıhhatli günler versin. Allah'a emanet ediyorum.